Ee, annem Hatice Şahin, yetmiş sekiz yaşında. Daha önceden e, özel özel doktorlara, devlet hastanelerine, üniversitelere gittik. Torbalarla ilaçlar kullandık. Yanlış teşhis konuldu. Alzheimer teşhisi ve Parkinson teşhisi konuldu. Biz torbalarla ilaçlar kullandık. Ee, fakat yürümesinde e, sıkıntı yaşıyorduk. İdrar kaçırmada büyük problemler yaşıyorduk. Unutkanlık söz konusuydu. Bunlara dayanaraktan yanlış teşhisle uzun süre tedavi gördü ama hiçbir sonuç alamadık. Bundan bir ay öncesine kadar internetten Orhan Hoca'yı bularaktan Orhan Hoca'ya tedavi olmak için geldik. Orhan Hocam e, teşhisi koydu. Şant cihazı tak, e, takılmasını söyledi. Ve şu anda gördüğünüz gibi annem şant cihazına takılaraktan hiçbir sıkıntımız kalmadı. Ee, idrar kaçırmada sorunumuz yok.
Hiç.
Unutkanlık sorunumuz yok. Çok sağlıklı.
Allah razı olsun.
Orhan hocamızdan Allah razı olsun.
He.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bu yaşamaya da da herkesin hakkı var.
İnsanın yaşı ne olursa olsun, İngiltere'de de olsa, burada da olsa görüyoruz ki e, doğru teşhis ve insanın yaşama hakkı her zaman için vardır ve hiçbir şey için geç kalmış değildir. Tekrardan Orhan hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Emeklerinden dolayı, her şeyden dolayı Allah razı olsun.
Kaliteli yaşamak herkesin hakkı bence.